Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu sefer etiket Tofaş'ı şimdi de dıştan oynayacağız. <clears throat> Şimdiden başlayalım bence. Hadi o zaman sürelim. Şur, şu dumanı görüyor musunuz? Şuradaki egzozdaki dumanı görüyorsunuzdur. Bakın göstereyim. Bildiğim bakıyor. Bak şuradan inşallah görüyorsunuzdur. Işıkları açayım mı arkadaşlar? Bekleyin, ben ışıkları açayım. Evet arkadaşlar, ışıkları açtım. Yeşil renk. Yeşili de seviyorum. Kırmızıyı da seviyorum. Maviyi de, sarıyı da. Benim sevdiğim renkler bunlar. Hadi o zaman enerji. Yüzde yüz enerji. Bu nasıl bir enerji? Uy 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 uy. Arkadaşlar daha iki tane daha bölümümüz var. Nasıl biliyor musunuz? Bir tane içten drift atmak. Diğeri de dıştan drift atmak. Oy. Arkadaşlar bu arada birincisine bölüm iki, bölüm bir yazmadım. Çünkü orada bölüm bir yazısım gelmedi. Buna bölüm iki yazacağım. Çünkü şu an bölümünün ikisini çekiyorum. Hadi bakalım. İnşallah aşırı çok izlenir. Ben görüntüleri görüyorum ve hiç kimse like atmıyor. İyi yapıyorsunuz. Çok iyi. Görüyorum ben sizi. Ama siz beni görmüyorum sanıyorsunuz. Haberiniz olsun. O yüzden ben şu an çok mutlu oluyorum. Tamam mı? Neyse şu an onun sırası değil. O zaman hadi o zaman basalım. Yani bu nasıl da çarpma, çarpmadım ki ben, çarpmadım ki. O nasıl nasıl çimene girince drift atıyordu? Baksana yani, bak bak. Onun bildiğin drift atıyor lan araç. Simit ve perişan aynı. Bu gibi. <coughs> Arkadaşlar bu arada abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayınız. Hadi bakalım. Şuradan şöyle diye. Oy. Arkadaşlar sürtünmeyi gördünüz mü? Oradaki. Bildiğin şuraya sürttü bakın. Şuraya tekerler sürttü. Bakın tekerin siz sadece oraya bakın. Dur bekle bekle bir. Baksana sürtünmeyi görüyor musun? Uy, uy. İşte bakın diğer günlerde böyle süreceğim arkadaşlar. Böyle yani böyle süreceğim arkadaşlar.
Hala yeni alışıyorum yani bu oyunu. Oradan gitmeyeceğim çünkü orası kapalı. Zaten görüyorsunuz. Hadi bakalım. Çarptık mı? Oy, çarpmadım lan. Bu nasıl oldu? Şöyle bir geriye çekelim aracı. Abi ben şuradan bir tane benzin alabilir miyim abi? Abi bana şurada bir full abi ya. Ben de şuradan bir market alışverişi yap yapayım arkadaşlar. Bekleyin. Evet ya arkadaşlar, şimdi alışverişi de yaptım. O zaman gidebiliriz. Hadi bakalım. Çok güzel gidiyoruz. Lan zaten buradan geldik ya. Abi Tofaş'ta sen nasıl sürüyorsun yani? Arkadaşlar bu arada artık zın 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 artık B M W direksiyonu. Hop. Bum. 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 Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ya oy abi hop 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 hop. Sen Tofaş kullanmayı daha yeni mi ehliyet alıyorsun abi? Sen ehliyeti kasaptan mı aldın be? Ha abi ha? Söylesene ha. Oğlum utanmıyor musun lan? Oy şimdi şuradan da bir iş yapalım ya. Hoppa. Hop hoppa. Şimdi direksiyonu da şey yapacağız daha. Pürsüz yaptıracağım da. Oy, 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 oy. Yani şey demek istedim. Sıcağa dayanıklı yapacağım da elim yanmasın diye. Şöyle yapsınlar bakın. Oy arkadaşlar çok güzel olmadı mı? Hadi o zaman başlayalım. Hadi o zaman şimdi geri geri gidelim. E şöylece gidelim. Hadi bakalım. Boom. Tam da bunu dediğim zaman uçtum lan. Oo, tut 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 tut. Nasıl ama arkadaşlar Tofaş? Bakın işte bakın ya. Böyle Tofaş sürülüyor.
Arkadaşlar siz neden trafik yok diyorsunuz? Şöyle göstereyim ben. Hoppa. Dur bekle. Buradan ben menüye basıyorum. Grafik diyorum. Trafik aç diyor ya. Açtım şu an. Bak şu an açtım ama nerede? Dur bekle bakacağım bir. Aa bakın kasıyor işte, görüyorsunuz değil mi? Trafik açtığım an kasıyor. Bakın arabalar geliyor ama şu an değil. Aşırı kasıyor bakın. O yüzden ben şöyle bir trafiği kapatmam lazım. Dur bekle ama şuradan gitmeyecek miydik? Ya bak Tofaş ya, sen de şurada her zaman drift atıyorsun. Şimdi şu anda şimdi de başladığımız yeri bulmaya çalışıyorum. Neden drift atıyor ya, değil mi arkadaşlar? Şuradan denize atlasam Tofaş'la bir şey olur mu? O kadar. Ya kapatıyorlar ya. Peki şuradan. Aa arkadaşlar bakın diğer tarafı full açık yapmışlar. E ben de buradan atlanma. Ya bir gidin ya. Bir dakika bir dakika. Ben birazcık bir ilerleyeyim. Belki bir yere koymamış. Dır dır. Aa! Ben oğlum atlamak istiyorum lan. Denize atlayacağım lan. Bak oğlum egzoz beni sinirlendi. Bak şuradaki egzozdaki dumanı görüyor musun bak. Yoksa şuradaki egzozdaki dumanı gör. Bu bak egzoz beni sinirlendi bak bak. Görüyor musun lan ha? Her neyse ya. Böyle olmayacak. Hoppa. Çekemeyen düşman dinledim an. Tamam abi, ehliyeti öyle süreceğim, tamam abi. Bir yerlere sakın çarp dedi. Tamamdır abi. Abi bak sana drift at diyorsun, ben de atıyorum abi. Bakın egzoza bakın. Yine egzozdan part diyor oluyor.
Görüyor musunuz? Aa şimdi bak şeye gidiyoruz. Şu an arkadaşlar başladığımız yere gidiyoruz galiba. Çünkü bu yollar bana öyle geliyor. Kesin oraya gidiyoruz şu an yani. Öyle biliyorum. Yok ya, oraya gitmiyormuşuz. Ha dur bekle. Evet gidiyoruz. Evet oraya gidiyoruz. Anladım, hatırladım hatırladım, oraya gidiyoruz. Bakın şimdi. Bakın hoppa, bakın burası. E, bu neredeki olmuyor? Burası, burada başladığımız yer olması lazım değil miydi? Oğlum yani. Oğlum burası başladığımız yerdi ya. Dur bakayım bir ilerleyelim. Hop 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 hop. Sakın ya, sakın ama ya. Şimdi git en baştan oraya çık ya. Boş ver ya. Yorul, yoruldu, yorulacak bizi ya. Arkadaşlar galiba araba birazcık sıcak oldu ya. Şuraya bir park edelim. Şurada yeşil yer var ya. Yeşil yere park edince ne oluyor? Park ettim, indim. Ay hala bir şey olmadı. Neyse araba birazcık ısın. Ay soğusun. Baksanıza şu egzozun duvarını. Şuradaki T'yi görüyor musunuz? Şuradaki ışığı görüyor musunuz? Yemyeşil bir ışık. Neyse hadi başlayalım. Şuradan bir benzin yine mi alsak? Yok ya. Hoppa. Buradan geliyor. Ha burası değil mi? Buralarda mıydı yoksa arkadaşlar? Ben ilerleyeceğim yani. Burası de lütfen. Lütfen burası de. Hatırlıyorum. Arkadaşlar evet, başladığımız yer burası. Burası başladığımız yer. Lütfen başladığımız yer olsun ya lütfen. Arkadaşım var orada, arkadaşımı alacağım. Hadi. Hah, tamamdır, başladığımız yer. Oo!
Ha evet. Şimdi bakın arkadaşlar, şakacıklar benim arkadaşım varmış ve onu alıyormuş. Benim üç tane arkadaşım var ama arasından bir tanesini sevmiyorum. Bir şey demeden bir şey yapıyor. O zaten anladı. Ya da yok ya, onu da seviyorum. Hadi bakalım ve gelmiş bulunmaktayız. Ve arkadaşımız da geldi. Sürelim mi? Evet. Tamam o zaman dur bekle ya. Oğlum ne oluyor? Oy baksanıza arkadaşlar, oy. Oy. Zort. Zort. Uy işte arkadaşlar, siz teker böyle olur. O zaman başlayalım mı? Evet. Oğlum lan. Sanki kontrolü değişmiş gibi. Harbi diyorum sanki öyle. Hadi bak, hadi o zaman. Enerji, yüz yüz enerji, bu nasıl bir sinerji? Tebrik ediyorum, hatırlarım o alerji. Umurumda mı değiliz? Hanginiz ikinci? Alerji bitmem bu enerji. Oy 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 ömrümden gel beni. Ya yanlış yol ya. Dur bekle ya, şuradan gidiyorduk. Bekle, doğru gibi hissediyorum. Evet, buralar. Heh, buradan şöylece gidiyoruz. Baba ben armanın götü ayak bir yolunu bulmalı. Ay, şimdi bir başladığımız bir yere gidelim. Orada videoyu kapatacağım. Ya da burada kapatayım ya. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Herkese bye bye.